Hadi gel seninle anneme şaka yapalım.
Nasıl yapacağız Ela?
Yüzüne oyun hamuru yapıştırın, annem seni hasta sansın.
Nasıl görünüyorum çok merak ettim. Bu oyun hamurlarını görünce annen çok endişelenecek. Evet, bitti.
Çok güzel oldu. Şimdi annemi çağırabilirim. Annem çok şaşırdı. Anne!
Ela da nereden geliyor sesi? Efendim anneciğim?
Anne, benim çocuğun yanında yaralar çıkmış, çok yeri çekaymış.
Anneciğim ne oldu? Hii! Minik civciv. Ne oldu sana böyle? İnanmıyorum. Hasta mı oldun sen?
Evet, hasta oldum.
Hii! Ne yapacağız Ela?
Bilmiyorum anne.
Hemen hastaneye mi götürelim? Muayene mi edelim? Ne yapalım?
Bilmiyorum.
Merhem sürelim. Hadi gelin aşağıya da merhem sürelim bari. Al. Al civcivi.
Gör bakalım tatlım. Canım çok.
Ela dikkat et.
Hii! Ela düştü ya anneciğim o. Eyvah düştüm. Çok canım yandı. Gözüm acı.
Anne yanlışlıkla düştü.
Anneciğim ne yapacağız ya? Bir şey oldu mu ki? Ela oyun hamuru muydu minik civcivin yüzündeki? Hii! Gözüne yapışmış Ela oyun. Ela ya oyun hamuru yapıştı gözüne. Hii! Bak gördün mü? Oyun hamuru gözünü mikrop kaptırmış. Ne yapacağız şimdi? Göz damlası var mıydı evimizde?
Bilmiyorum. Var var.
Hani senin gözüne kapmıştı mikrop, damla vermişti doktor, merhem vermişti. Ondan sürelim bari. Ah minik civciv neler geldi başına, bir şaka yapalım demiş Ela.
Gözüm çok yanıyor.
Merdivenden düştü. Gözüne oyun hamuru geldi. Merak etme şimdi seni tedavi edeceğiz, tamam mı? Çok canım yandı, gözüm de çok acıyor ya. Ne olursun bana yardım et. Ela çabuk ol. Beni tedavi et.
Anne getirdim.
Getirdin mi anneciğim?
Bunları buldum.
Ay neler neler bulmuş.
İlk bu saatte benim.
Önce muayene edelim Ela'cığım.
Evet.
Ay minik civciv çok canın yanıyor mu senin ya? Nasıl Ela? Çok ateşi var mı gözünün? Sıcak. Nasıl anneciğim?
Anne gözü ateş gibi.
Hii, ne yapacağız?
Hemen merhem sürelim.
Hemen merhem sürmeliyiz.
Anne.
Efendim anneciğim?
Bir bunu ilk önce bundan sürmeliyiz, sonra bunu.
Tamam hadi hemen sürelim çabuk.
Benim başımdan sonra neler geldi minik.
Ay minik civciv özür diliyor Ela senden, gördün mü? Ama şaka yapmak istemiyorum. Minik civciv gördün mü? Ela seni tedavi edecek şimdi. Merhem sürecek gözüne. Hiçbir şeyin kalmayacak. Hiç merak etme sen.
Yanıyor, yanıyor, çok yanıyor.
Dur şimdi.
Evet oldu. Şimdi de o merhemden sürüyoruz. Ela'nın özel merhemi o. Bütün yaralara iyi geliyor.
Ela çok yanıyor ya.
Değil mi?
Evet, her gün sürmeliyiz bunu.
Evet her gün süreceğiz. Ondan da sürelim.
Ya çok yanıyor, yanmasına iyi gelecek mi o?
Evet.
Evet, biraz iyi geldi.
Minik civciv biraz daha iyi misin? Ay kıyamam sana ben.
Evet, birazcık yanması geçti.
Ela'cığım şimdi de göz damlasını yapalım.
Evet. İlk önce bunun kapağını kapatalım.
Evet. Ay gözüm çok yanıyor, çok yanıyor. Merhem çok yaktı Ela. Ela merhem çok yaktı.
İlk önce bunu sürelim.
Göz damlası. Hayır hayır onu istemiyorum, istemiyorum.
Tamam gel.
Göz damlası istemiyorum.
Bunu
Ela merhem çok yaktı. Damla çok yakar. İstemiyorum ben. Hayır istemiyorum. Ela istemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum Ela yapma.
yapamayacak, merak etme. Bunu yapmıştık, hiç ağlamadım.
Ama ya çok canım yandı merhemden. Ondan da yanarsa Ela. Yapma Ela, dur bir dakika hazır hissedeyim kendimi.
Çok iyi.
Ama ya Ela çok yanarsa canım çok korkuyorum. Yapmasak olmaz mı?
Olmaz canım. Çok iyi geçti.
Ay Ela ya dur kendimi hazır hissedeyim o zaman. Dur oturalım şuraya öyle yapalım tamam mı?
Tamam.
Minik civciv gerçekten canın yanmayacak. Bak Ela bir damla damlatacak. Sonra gözüne bant yapıştıracağız. Geçecek. Evet yavaş yavaş yaptık. Bak gördün. Evet ya hiç yanmadı. İyi geldi gözüme, yaşasın.
Şimdi anne bant getirir misin?
Getireyim anneciğim hemen.
Minik civciv merak etme canım.
Evet minik civciv artık göz bandını yapıştırabiliriz. Ela yapıştır bakalım. İyileşsin artık. Evet Ela ya iyileşsin artık benim. Gözüm çok acıdı. Şu bandı da yapıştırın böyle. Hı? Evet iyi geldi artık. Minik civciv senin dinlenmen lazım artık. Sen biraz yat dinlen. Sakın oynama koşma tamam mı? Gözün geçsin bak tedavini yaptık. Ela bu arada sana ne yapar? Masal okuyabilir.
Bir varmış.
Okumak ister misin?
Evet, evin birini prensle boncukla varmış.
Evet.
Sonra boncukla evin ailesine bir tane kurabiye götürecekmiş. Sonra arkasından kırmızı başlıklı kız gelmiş.
<gasps> Öyle mi?
Evet.
Sonra?
Sonra çiçek toplaya toplaya gitmiş. Sonra boncukla karşısında ne görsün?
Hı.
Ayı görmüş. Sonra anneannesini de yemiş. Sonra bu prens boncukla aramaya gitmiş. Sonra bir bakmış boncukla anneannesi ayının karnında dikmiş karnına taş bağlıyor. Bu su şimdi arka cumculak düşmüş ve boğulmuş ve burada da masal bitmiş.
Ay çok güzel masalmış minik civciv, beğendin mi? Evet Ela çok beğendim, teşekkür ederim. Ama ben birazcık şimdi yatayım uzanayım. Damla saatim gelince Ela tekrar damlamı yapar mısın benim?
Yaparım.
Yapar yapar. Minik civciv sen uyu dinlen artık tamam mı?